Nükhet Hocama sormak istiyorum. Sizin tavsiyeleriniz neler? Hem ders içerikleri anlamında hem eğitimin geleceği anlamında sizin Londra'dan gözlemleriniz neler hocam? <laughs>
Söylemeye çalışayım, özetlemeye çalışayım. Önce bu konuyla yine bağlantılı olarak bundan sonrasında bizi neler bekliyor konusuyla bağlantılı olarak Yavuz Hoca'nın bir sorusu var. Der ki, bu değişimle daha fazla okulun açık kaynak derslere geçeceğini düşünüyor musunuz? Evet, bence yani bundan sonra gidişat öyle ve sadece bu okullarla alakalı değil. Yani üniversitelerin kendi açık kaynakları tabii ki çok önemli bir kaynak ama onun ötesinde dünyada hani sadece üniversiteler değil, onun dışında da birçok işte danışmanlık şirketleri olsun, şahıslar olsun, inanılmaz bir bilgi birikimi var ve bence yine bu Covid sırasında en önemli belki gözlemlediğimiz şeylerden bir tanesi paylaşımcılık. Eskiden işte ben hatırlıyorum Yeditepe'deyken bir 10-15 sene önce insanlar syllabuslarını dahi paylaşmazlardı. Hatta bir ara online video çekilmesi söz konusuydu. Dersleri videoya çekelim ve o zaman tabii Wi-Fi falan çok daha kısıtlı ama üniversitenin web sayfasına konacaktı. Birçok hocamız bunu dahi istemedi. Yani paylaşımcılık o kadar gerilerdeydi ve işte herkes kendi sınıfını belki kendi kalesi gibi görüyordu ve sınıfta anlattıklarını başka üçüncü şahıslar tarafından görülmesine karşı çıktı. Şimdi o noktadan bugün geldiğimiz noktada bugün ben istersek hiçbir ücret ödemeden Harvard Business School'da yapılan bir dersi izleyebiliyoruz. Bence yani hepimizin kendimize de bu şekilde bir defa daha oturup tekrar bir defa daha yaptıklarımızı, bundan sonra yapacaklarımızı sorguluyor olmamız lazım. Yani dünya bu kadar paylaşımcı noktaya giderken, mesela geçen gün birçoğumuzun bildiği yine uluslararası işletme konusunda çok iyi bilinen hocamız Tamer Çavuşgil Hoca'nın hazırladığı bir syllabus var. International Business konusunda pandemi döneminde alın International Business konusunda bunu kullanabilirsiniz diye web sayfalarına koyuyor. Yani artık insanlar syllabuslarını yanındaki hocaya göstermeme noktasından şimdi dünyadaki bütün hocalara bunu açabiliyorlar. Bence bu çok önemli bir paradigma değişimi ve buna uyabilenler bundan sonra da yaşayacaklar. Uyamayanlar maalesef bence sistemden silinecek. Çünkü paylaşımcılık ve hatta dediğim gibi ücretsiz paylaşımcılık giderek artacak. Üniversiteler ne olacaktır diye sorduğunuz zaman da bence esasında üniversiteler de buna adapte oluyor olması gerekir. Yani Harvard bunu yapıyorsa diğer birçok üniversitelerde de, yani ben istediğim zaman dünyanın herhangi bir üniversitesindeki bir dersi dinleyebiliyorsam Bunun hani belki belli kayıt ücretleri vesaire daha sonra arkadan gelecektir diye düşünüyorum. Şu anda bütün dünyanın konuştuğu, her ne kadar Şirin hocamız hibrit olarak devam edeceğinizi söyleseniz de dünya, diğer ülkeler bu konuda belki bir miktar daha şüpheci yaklaşıyorlar ve yani büyük ihtimalle de bu sömestr açamayacaklar Amerika'dakiler, Avrupa'nın büyük bir kısmı. Dolayısıyla da her şey şu anda orada online devam edecek varsayımıyla gidiyor. Ve böyle yaklaştığınız zaman da esasında bu online dünyayı bizim normal, yani yeni normal olarak kabul etmemiz, hatta belki yüz yüze, yani şu anda Avrupa'da konuşulan, dünyada konuşulan bu yüz yüze eğitim artık bundan sonra premium hale gelecek. Yani üniversiteler online eğitim için belli bir ücret alacaklar ama eğer sınıf ortamında öğrenciler yüz yüze eğitim istiyorsa onun ücreti daha fazla olacak. Ben son herhalde işte iki hafta içinde iki tane farklı sizlerin de bildiği en son Academy of Management'ın bir toplantısı vardı ve burada özellikle gene Teaching and Learning Conference ayağında özellikle pedagojiler, yani online dünyada biz bunlara nasıl adapte olacağız diye yeni inovatif çok teknik anlatıldı. Online'da hala, yani akademik toplantılar da değişti biliyorsunuz. Artık yüz yüze olmaktan çıktı. İyi tarafı da var çünkü gidip göremediğiniz, dinleyemediğiniz birçok konferansı daha sonra online'dan izleyebiliyorsunuz. Ben şu an memnunum online akademik konferanslardan. O konferanslarda yeni, inovatif bir takım eğitim metotları üzerine herkes konuşuyor. Başında da söylediğim gibi yani hocaların ben çok daha fazla zaman ayırdıklarını, kaynak ayırdıklarını, hatta kendi evlerinden belki yani işte kendi kameralarıyla ders anlatıyorlarsa bile işte ışık için ne yaptıklarını, yeni mikrofon satın aldıklarını, yok ayağa kalkıp konuşmanın daha iyi olduğu falan gibi bayağı yani eğitim konusunda ekran karşısında öğrenciyle daha iyi iletişim kurabilmek açısından neler yaptıklarını çok böyle açık gönüllülükle, açık kalplilikle tartıştıklarını görüyorum. Bence çok hoş bir şey. Bir de neyi yapamadıklarını konuşuyorlar. Bence o da önemli. Yani hepimiz tabii ki hızlı bir şekilde bu geçişi tamamladık. Ve dünyada herkes aynı noktada. Hepimizin iyi yaptığı şeyler var ama iyi yapamadığımız şeyler de var. Bence öğrencilerle bunu açıklıkla, yani burada şu anda konuşulan bu öğrencilerle bunların devamlı belki sorgulanması, neleri beğendikleri, neleri beğenmedikleri, nelerin daha iyi yapılabileceği konusunun belki bir miktar daha sorgulanması ve ondan sonra da bunları nasıl daha iyi yapabiliriz diye onlar üzerinde daha fazla zaman belki harcanması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir soru daha var. Zamanımız bitmek üzere galiba, 2 dakika var.
Evet. Peki bir öneri var ama yani hani ben ayrıca sonra gelen öneriyi cevaplayayım. Başka bir soru var mı diye baktım. Bence yani genel anlamıyla hocalar daha çok dış dünyaya açılacaklar ve sadece kendi disiplinleri içerisinde değil, disiplinler arasında da daha fazla interaktivite olacak. Da Vinci etkisinden bahsediyorlar. Yani sadece işletme hocalarının işletme konuları içerisinde kalıp ya da kendi uzmanlık alanlarındaki konularla, hocalarla interaksiyonundan değil. Ama mesela diyelim ki hukuk fakültesindeki bir hocanın işletme fakültesine olan etkisinin ne olabileceğini tartışıyorlar. Bence bu online olma bütün bu paylaşımcılığı ve disiplinler arası duvarları, o silolaşmayı da ve belki hatta konu uzmanlığını, konu bağnazlığını da bir miktar daha ortadan kaldıracak diye düşünüyorum. Çünkü her şey online olunca herkes birbirinin yaptığını daha rahat, daha açık olarak görüyor. Pek artık kapalı kapılar arkasına sığınacak bir durum ortada kalmayacak diye düşünüyorum.
Nükhet Hocam'ın söylediğine ben katılıyorum tamamen. Çok güzel Da Vinci etkisi olarak hocam söyledi. Çok haklı. Hocam biz yüksek lisans doktora da tüm enstitülerimizi tek enstitü olarak birleştirdik. Ve bu tek enstitü içinde interdisipliner olarak farklı school'lar, okul yapıları oluşturduk. Ve artık bu enstitülerimizde yüksek lisans doktora da belirli bir alanda ders almanın dışında diğer alanlardan da demin Elif Hocam'ın saydığı farklı alanlardan da ders alıyor olacaklar. Bunu yaparken ki en önemli düşüncemiz buydu. Lisans tarafında farklı sertifika programlarıyla birbirinden ders almayı, hatta araştırma merkezlerinden dersler almayı çıkarmıştık ama bu lisansüstü tarafta bence çok çok önemli aynı zamanda bu interdisiplinerliği görmek. Sizden de bunu duyunca çok mutlu oldum. Gerçekten tüm dünyayı takip etmek, bu anlamda interdisiplineriteye önem vermek çok değerli. Teşekkür ederim.
Pedagoji açısından da Da Vinci etkisinden bahsediyorlar. Yani sadece uzmanlık alanında değil, diyelim ki işletme hocasının diyelim ki mesela bir kadavra eğitimine girmesi gibi.
Evet. Hı hı.
Yani çünkü orada kullanılan pedagojik yöntemler farklı ya da bir işte avukat hocamızın dediğim gibi jüri olarak girip görmesi gibi.
Hı hı.
Çünkü farklı disiplinler ve farklı örnekler bize tabii bambaşka bir noktaya götürüyor. Aynen Leonardo da Vinci'de olduğu gibi. Malum biliyorsunuz eğitim şeyden, sanattan şeye kadar, matematiğe kadar, çeşitli bilimin çeşitli konularına kadar, anatomiye kadar farklı alanlarda çalışmış kişi.
Evet.
Onun için Da Vinci etkisi bizim üniversitelerde herhalde bir şekilde ortaya koyuyor olmamız gerekiyor.
Olacaktır hocam. Olmalıdır. Yani öğrenci tarafında da var. Hoca tarafında da mesela hocam demin söyledi, herkes için yapay zeka dersini mühendislik fakültemiz veriyor. Ama içeride hukuk öğrencilerimiz de var, işletme öğrencilerimiz de var. Ve mühendislik fakültemiz ilk defa mühendis olmayanlara yapay zekayı anlatma konusunda deneyimledi ve bence bu deneyim hocayı da geliştiren, öğrenciyi de geliştiren çok önemli bir deneyimdi.
Tabii. Doğru.
Hiçbirimiz durmayacağız var ya, yani aynı o noktadayız.
Evet.
<laughs> Hepimizin daha çok çalışması lazım.
Aynen.
Büyük bir keyifle, huzurlu böyle işbirliği içinde çalıştıktan sonra her zaman böyle çalışma ortamlarına varız. İşbirliği demişken ben Yavuz Hocama yorumunu ve değerli görüşlerini almak istiyorum. Çünkü o kadar huzurlu bir ortam ki Dekan Hocamın odasını kullanıyorum şu anda ben. <laughs> Teşekkür ediyorum izniniz için de hocam. Sizin de görüşlerinizi dinlemek isteriz hocam.
Estağfurullah. <clears throat> Odamı kullandığınız için ben de evde izin kullanıyorum. Bu yüzden ben de mutluyum. Çok sağ olun. Benim söyleyeceklerim dediğiniz gibi çok kısa tutayım. Çünkü zaten Sayın Rektörüm Nükhet Hoca da benzer şeyleri söylediler. Ben bilişim sistemleri dersi de veriyorum işletme öğrencilerine. Orada yaklaşık 20 yıldır işte paperless office, home office türü şeyleri teorik olarak anlatıyorduk. Yani Bitcoin de anlatıyordum. Bitcoin gerçek oldu 2 sene, 3 sene önce. Ama bu 20 sene önce anlattığım, yani Bitcoin daha yakın bir tarihten itibaren başlamıştım. 2010'dan sonra filan bu kavram ortaya çıkmıştı. Ama paperless office ve home office yaklaşık 2000'lerin başından beri derslerde anlattığım, pazarlamaya bakacak olursak da işte o basket management filan türü şeyler, onlar da gerçekleşti. Bir tek bu home office işte psychological effect, başka şeyler söylenerek home office'in çalışmayacağı, paperless ne kadar söylesek de e-maillerimizin altına ne kadar yazsak da belli bir noktada insanların bunları bastırdığını gördüğümüz bir şeydi. Bunu şimdi yaşıyor olması öğrencilerimin ve <clears throat> yani ofis hayatında yaşayanlar daha zor alıştılar buna. <clears throat> Şimdi öğrenciyken yaşıyor olmalarının ne kadar zor da olsa şu dönemde iş bulmak, onların yani bir adım önde iş hayatına başlayacaklarına bir örnek olur diye düşünüyorum. Bu yüzden hani bu ortamı deneyimleyerek, artısını eksisini görerek bunu yaşamış olmamızın her Türkçemizde de var, her musibetten iyi bir sonuç çıkar diye bir şey vardır. Ya da işte her krizden bir fırsat yaratılabilir diye yabancı bir deyişle de söyleyebiliriz. Yani bu etkileri düşündükçe bence tabii evden çalışınca böyle zil çalabiliyor. <laughs> Ben hemen